Kısa bir süre önce tazelenmiş biçimde Ankara İnşaat Mühendisleri Odası yönetimine gelip göreve başlamış olan ekibe hayırlı olsun ziyareti yaptığımda teknik meslek odalarının toplumda taşıdığı yük ve ifade ettiği anlam üzerine bir şeyler söylemiştim. İyimser bir konuşmaydı o, iyimser bir buluşmaydı. Ve yeni gelen ekibi de çok coşkulu ve şeyli görmüştüm. Güzel şeyler yapmaya hazır. Tecrübeli mühendis, hem hoca hem ağabey mühendis olarak onları teşvik edecek bir şeyler de dile getirmiştim. Birbirimizden son derece memnun ayrılmıştık. Sadece 2 ay sonra bu sefer gene teknik meslek odaları ile ilgili fakat çok daha keyifsiz bir şeyler söyleme zorunda kalıp kalmaktan da üzüntü duydum. Yani bu ülkede biz inişlere çıkışlara alışkınız. Bu aslında belki de beklenen bir inişti ama pek çok kargaşanın olduğu bir dönemde birdenbire gökten zembille inmiş gibi. Yani bunun da gelişi ülkeyi kaçırdı. Yani tadı iyice, en azından camianın içinde olan bizlerin tadımızı çok fazla kaçırdı. Şimdi 1970 senesine bir geri gidelim. İnşaat Mühendisleri Odası 1970 senesinde teknik meslek odaları demokratikleşme hareketi içine girdiğinde orada yalnız değillerdi. Diğer meslek odaları da, makineciler, elektrikçiler, mimarlar başta olmak üzere diğer teknik meslek odaları da aynı arayışın içindeydi. Bunun 1970 senesine rastlayışı da şey değildi. Bir tesadüf değildi. 60'lı yılların Batı Avrupa oluşumları, sivil toplum örgütü denen kurumların güç kazanması, İkinci Dünya Savaşı'nın etkilerini artık geçiştirmiş, o geçiştirmede teknik dünyaya da çok fazla iş düştüğü için teknolojik yeni hedeflere doğru böyle göğsünü gererek ilerleme yolunda bulunan Batı Avrupa ülkelerinde bu teknik meslek örgütlerinin bir araya geliş, faaliyet gösteriş biçimini rastlantılarla yakından izleme şansım olmuştu ve gıpta da etmiştim. Yani günün birinde Türkiye'de belki de olur diye. Böyle mükemmel, disiplinli, güzel bir örgütlenmeydi.
Mesleği ilerletme, meslekle ilgili yeni bulgulara ulaşma gayreti vardı. Fakat o gayreti gösterirken aynı zamanda geniş kitlelerin, tüketici mühendislerin yaptıklarının ürünlerini tüketen geniş kitlelerin çıkarını kollayan, dolayısıyla bir kamunun ve bütün bir toplumun çıkarlarını kollayan yaklaşım içinde oluşlarını falan da çok takdirle izlemiştim. 1960'lar Batı Avrupa'da sadece sivil toplum örgütlerinin bir araya gelişi, ortaya çıkışı anlamında değil, fakat aynı zamanda yeni düşünce sistemlerinin araştırılması anlamında önemliydi. 1960'lar Türkiye'si diye de hep bahsederiz. O şeye, o kervana bir ucundan bizim Türkiye'miz de katıldı. Yani Türkiye'de de uyanık yeni bir gençlik, yeni arayışlar içinde. Ve bunun sonucu olarak ulaşılan çeşitli şeylerin, verilen çeşitli uğraşların ve ulaşılan çeşitli sonuçların arasında teknik meslek odalarına yeni bir canlı getirmesi faaliyette yer aldı. Erman Tamor, Alp Caner, Seçkin Ayvaz üçlüsünün daha önce de anlatmış bulunuyorum bu şeyi, bu anekdotu. 1969 sonbaharında askerden yeni dönmüşüm, taze kuvvet, ben de bir şeyler yapmayı özlemişim. Benim odama, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin odama yaptıkları ziyaretle başlayan, ondan sonra da kuvvetle filizlenen İnşaat Mühendisleri Odası'nın demokratikleşmesi ve yeni bir canlılığa kavuşturulması hareketi 1970'ten itibaren ürünlerini verdi. Giderek verdi. Hala da günümüzde vermeye devam ediyor. Sadece inşaat mühendisleri değil, diğer meslek odalarının teknik örgütlenmelerinde de başarılı örnekler verildi. Sadece o meslek grubunun ilerlemesi, sadece o meslek şeyinin, o meslek parçasının yahut o meslek bir diliminin ilerlemesi değil, bütün bir teknolojik anlayışın, oradaki çağdaşlaşmanın, onun toplum yararına, kamu yararına, ülke yararına kullanılışının araştırmaları ve tetiklemeleri bu kurumlar aracılığıyla yapıldı. Sivil toplum örgütleri kavramına giren ülkemizdeki şeylere baktığımızda, ülkemizdeki gruplara baktığımızda teknik meslek odaları, örgütleri, teknik meslek odaları başta yer aldılar ve çok o anlamda görevler yüklendiler. Bugüne kadar da gayet güzel geldi. Bundan sonra da gayet güzel gidecekti. Daha doğrusu bundan sonra gayet güzel gideceğinde ben hala eminim.
Yani benim kuşağımdan olup da bu işin geçmişini öteden beri bilen, işte oraya bir miktar da katkı koymuş kişiler, rastlantılarla ben kritik bir dönemde yönetim kurulu üyeliği, daha rahat dönemlerde çok sayıda, çok kere olmak kaydıyla danışma kurulu üyeliği ve diğer bazı görevlerde bulunmuş olmak kaydıyla İnşaat Mühendisleri Odası iş yönetim sistemlerinde bol miktarda görev aldım ve o görevlerde bu sözünü ettiğim şekilde toplum yararına mesleği ilerletme, teknolojiyi çağdaşlaştırma arayışlarının yanı sıra toplum çıkarı, çevreyi gözetme, doğayla şeyi birleştirme, doğayla insanı yeniden birbirine yakın getirme arayışlarının öncülüğünü yapmış oluşunu hep takdirle ve yakından izledim. Bunu yapmaya devam edeceğinden eminim. Şu andaki çelmeleme çelmeleme değil. Teknik meslek odalarıyla siyasal iktidarların kamu yararına olan çıkışları politik hamle olarak nitelendirme yoluyla böyle kestirmeden bir açık göz yaklaşımla önünü kesme gayretleri hep oldu. Bu seferki de o gayretlerden biri. Bu seferkinin sadece teknik meslek odaları düzeyinde değil, baroları Türk Tabipler Birliği'ni falan da katarak daha geniş bir çevreyi hedef oluşu. Ayrıca da genelde günümüzün siyasal iktidarının hoşuna gitmeyen, onun hesapları ve beklentileri dışında tavırlar kaybolan türlü çeşitli sosyal gruplara, toplum parçalarına, toplum şeylerine, toplum dilimlerine açıkça hücumlar yöneltmekte olduğu bir döneme rastlayışı talihsizlik oldu. Teknik meslek okullarının da dahil olduğu işte şey kuruluşları, bu ileri anlayışlı, çağdaş sivil toplum örgütleri de bundan en azından ilk hamle olarak nasibini aldı. Bunun çok ilerlere varacak bir şey olabileceğini sanmıyorum. Çok ilerlere varabilecek bir düzenleme noktasına varabileceğini sanmıyorum. Ama bu vesileyle biz kendi aramızda şeyimizi, tavırlarımızı diri tutacak, o zindeliği sürdürecek bir arayış içinde olma yolundayız. Bize bu şeyi verdi, bize bu hatırlatmayı yaptı.
Yani benim şu anda size anlattıklarım da o arayışın bir ürünü. Yani İnşaat Mühendisleri Odası camiası bana tabii en yakın camia. Onlar başta olmak üzere bütün teknik odalarımıza ve sivil toplum örgütü niteliği taşıyan tüm şeylere, toplumsal buluşmalara yollarında devam etmelerini temenni ediyorum. Ve başarılarının sürekliliğini arzu ediyorum. Yani bu aşamada bundan fazla söyleyecek bir şey olduğunu kanaatinde değilim. Teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için. Yani böyle bir şeyde buluşmada 3-5 kelime söyleme şansı bana da verdiğiniz için. Eksik olmayın.